Edinilen bilgilere göre saat on sıralarında altı yaşındaki Elif Yiğit annesi Fatma Yiğit'le birlikte Bankalar Caddesi'nde faaliyet gösteren P T T İnegöl Şubesi'ne fatura yatırmak için gitti. P T T şubesi içerisine giren anne ve kızı sıramatikten fişini alarak beklemek için sandalyeye oturdular. Annesiyle sırasının gelmesini bekleyen minik Elif üzerinde oturduğu sandalye ile oyun oynamaya başladı.
Acıdı mı?
O sırada bir anda birbirlerine bağlı olan üç sandalyenin arasına ayağını sıkıştıran minik Elif ayağını kurtarmaya çalışsa da başarılı olamayınca ağlamaya başladı. Durumu gören P T T çalışanları ve vatandaşlar duruma müdahale etmeye çalışınca başarısız oldular. Görevliler durumu İnegöl İtfaiyesi'ne bildirdi.
Sen daha zor olur. Ağlarsan daha zor olur.
Olay yerine gelen İnegöl İtfaiyesi arama kurtarma ekipleri kurtarma operasyonunu yapabilmek için üçü bir arada bulunan sandalye ile birlikte minik kızı kurumun dışarısına çıkardılar. Kurtarma çalışmaları sırasında anne Fatma kızın elini tutarak moral vermeye çalıştı. Sağ bacağı iki sandalye arasına sıkışan minik kız iki sandalyenin birbirinden ayrılma çalışması ile olduğu yerden kurtarıldı. Durumu görenler şaşkınlıklarını gizleyemediler.